Tam kare olmayan sayıların karekök değerlerinin hangi iki doğal sayı arasında olduğunu belirler. on bir, tam kare olmayan bir sayıdır ve bu yüzden karekökü bir tam sayıya eşit değildir. Sayının tam değerini hesaplayamayız. O halde bu sayının yaklaşık değerini bulmaya çalışalım. Bunun için kök on bir sayısının hangi iki doğal sayı arasında olduğunu bulalım. Görüldüğü gibi on bir birim kare kullanılarak oluşturulabilecek en büyük karenin alanı dokuz birim karedir. Alanı on bir birim kareden büyük, oluşturulabilecek en küçük karenin alanı on altı birim karedir. Karekök on bir sayısının üç ile dört arasında olduğunu bulduk. Peki hangi doğal sayıya daha yakındır? üçe mi yoksa dörde mi? Karekök on bir sayısı karekök dokuz eşittir üç ve karekök on altı eşittir dört arasındadır. dokuz sayısına iki birim, on altı sayısına ise beş birim uzaklıktadır. Buna göre karekök on bir üçe daha yakındır. Karekök on bir eşittir üç virgül üç yüz on altı olarak bulunur. Örnek, kaç birimdir? Karenin bir kenarı a birim olsun. Buna göre karenin alanı a birim kare eşittir on dokuz yazabiliriz. on dokuzun karekök değerini bulmamız gerekiyor. Ancak böyle bir doğal sayı yok. O halde karekök on dokuzun hangi iki doğal sayı arasında olduğunu belirleyelim. Alanı on dokuzdan küçük, bir kenar uzunluğu doğal sayı olan oluşturulabilecek en büyük karenin alanı on altı birim karedir. Alanı on dokuzdan büyük ve bir kenar uzunluğu doğal sayı olan oluşturulabilecek en küçük karenin alanı yirmi beş birim karedir. Karekök on dokuz sayısı karekök on altı eşittir dört ile karekök yirmi beş eşittir beş arasındadır. on altı sayısına üç birim, yirmi beş sayısına altı birim uzaklıktadır. Buna göre karekök on dokuz dörde daha yakındır. Karesi yetmiş üç olan sayı hangi iki doğal sayı arasındadır? Karesi yetmiş üç olan doğal sayıyı bulmamız gerekiyor. Ancak böyle bir doğal sayı yok. O halde karekök yetmiş üçün hangi iki doğal sayı arasında olduğunu belirleyelim. Karekök yetmiş üç sayısı karekök altmış dört eşittir sekiz ile karekök seksen bir eşittir dokuz arasındadır. altmış dört sayısına dokuz birim, seksen bir sayısına ise sekiz birim uzaklıktadır. Buna göre karekök yetmiş üç dokuza daha yakındır. Karesi kırk altı olan sayı hangi doğal sayı arasındadır? Karesi kırk altı olan doğal sayıyı bulmamız gerekiyor. Ancak böyle bir doğal sayı yok. O halde karekök kırk altının hangi iki doğal sayı arasında olduğunu belirleyelim. Karekök kırk altı sayısı karekök otuz altı eşittir altı ile karekök kırk dokuz eşittir yedi arasındadır. otuz altı sayısına on birim, kırk dokuz sayısına ise üç birim uzaklıktadır. Buna göre karekök kırk altı yediye daha yakındır.